Sibel Hanım ve ailesiyle tanışın. Aile reisi Ahmet Bey işe gidiyor. Çocuklarsa okula. Sibel Hanımsa yoğun gündelik işlere başlıyor. Yemek hazırlığı, temizlik. Sibel Hanım titiz. Çocukları ve ailesinin sağlığı için halılarını 5-6 ayda bir yıkamak istiyor. Fakat halı yıkamak zor iş. Birkaç kez deniyor. Fakat bir türlü halıları istediği gibi temiz ve parlak olmuyor. Sibel Hanım halılarını yıkatmak için profesyonel hizmet almaya karar veriyor. Bir komşusunun önerisiyle internete girip www.haliyikamaturkiye.com sitesinden yaşadığı yere en yakın seçkin halı yıkama firmalarına ulaşıp ücretsiz teklif ve aranma isteği gönderiyor. Seçtiği firma kendisini hemen arıyor ve Sibel Hanım'ın adresinden halıları alınıyor. Birkaç gün sonra halıları yıkanmış olarak geliyor. Sibel Hanım halılarını seriyor hemen. Bir de ne görsün, halıları pırıl pırıl parlıyor ve tertemiz olmuş. Üstelik mis gibi kokuyor. Hemen kapıda bekleyen halı yıkama personeline koşuyor ve ona "Nasıl böyle güzel yıkayabildiniz halılarımı? Tebrik ederim" deyip bahşiş bile veriyor. Personel de gururla ona "Abla, biz halılarınızı Era 111 halı şampuanıyla yıkıyoruz. Bize her zaman güvenebilirsiniz" diyor. Sibel Hanım komşularıyla yaptığı altın gününde bu firmayı ve haliyikamaturkiye.com sitesini tüm arkadaşlarına tavsiye ediyor. Siz de halılarınızın tertemiz ve pırıl pırıl olmasını istiyorsanız, halılarınızı haliyikamaturkiye.com sitesinin seçkin firmalarına yıkatın. Haliyikamaturkiye.com kaliteli halı yıkatmanın tek adresi. Kaliteli hizmet almak sizin de hakkınız. En iyi halı yıkama firmaları haliyikamaturkiye.com sitesinde.